4 yıldır var olan klan adımızı bugün bu videodan sonra değiştiriyoruz. Oy! Sezer! O sende de UMP var. Challenge gibi challenge be. Sezer full rush abicim. Bugün var ya gözlerimize bakacak delikanlı arıyoruz. Ay canı yok. Hepimiz için hayırlı uğurlu olsun dostlar ve... Oğlum çok güzel durdu lan. Yakıştı bak. Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün ve yepyeni bir PUBG Mobile videosu ve aslında biraz duygusala bağlayabileceğim bir video ile karşınızdayım. Çünkü dostlar 4 yıldır var olan klan adımızı bugün bu videodan sonra değiştiriyoruz. Böyle bir karar aldık dostlar çünkü açıkçası tam olmamıştı. Ama öncelikle sebebini, sonucunu vesairesini anlatacağım ama önce şurayı bir temizleyelim. Bu arada arkadaşlar geçen gün bildiğiniz gibi aha da şu ekrandaki UMP'yi aldık. Bildiğiniz gibi kendinden gelişmiş ve ölüm sandıklı abi. Ama iki tane yedi.
Adamlarda silah var abi.
Oğlum Sezer bende sadece pistol var. Canı yok bunun.
Bunda bile yok abi.
Oha iki geldi. Oha. Oy! Sezer! Ne?
Helal abi, ne yaptın ya?
Ne? Bir dakika, UMP de var. UMP challenge yapacağız dostlar. Sezer de ben de sadece UMP oynayacağız. Ama tabi burayı bir temizle. Oğlum ben ne yaptım az önce burada? Sezer galiba yardıma ihtiyacım olabilir.
Gidiyorum abi.
O da baygın. Bir dakika şunun yağma sandığını bir görelim. Baksanıza dostlar, bakın bak bak. Oğlum ne güzel değil mi? Hiç geliştirmeden kendinden var ya. Allah'ım PUBG Mobile hep böyle olsan keşke ya. Valla gayet güzel başladım bu arada. Bu UMP'yi bildiğiniz gibi kullanmamıştık dostlar. Bugüne nasipmiş. Bugün sadece UMP oynayarak Sezer'le win almaya çalışacağız. Bu klan muhabbetlerini de size detaylıca anlatacağım ve videonun sonunda değiştireceğiz abi. Bildiğiniz değiştireceğiz. Ama ve lakin problem yok. Umarım <laughs> çok duygusala bağlamam ama önemli olan bizim biz olmamız.
Aga be abi.
Abicim çok ses var. Seni mi duydum la? Yok tamam seni duymuşum. <laughs> Gel, çok ses yok.
<laughs>
Buradan ağrı oynadık. Oha adamlar fişek atmış önümüzde. Nasıl yani? Oğlum UMP'yi bıraktım.
Ha gördün abi.
Gördüm evet ama UMP'yi bırakmıştım, sıkamadım. Helal oğlum sana.
Hayırlı abi.
O sende de UMP var. Challenge gibi challenge be.
Evet abi.
İşte bu, tamam, bu saatten sonra Sezer UMP'mizin mermisi bitmezse full UMP oynuyoruz. Let's go, burada önümde. Hop o da baygın.
Helal abi.
Bu arada arkadaşlar hala like atmadıysanız kesinlikle birer like atmayı unutmayın. Like'larınız bildiğiniz gibi çok güzel bir destek olarak geri dönüyor. Ananı avradını.
Araç abi.
O ne lan? Allah seni kahretmesin. Sezer gel en sağdan abiciğim. Gel gel gel, let's go let's go let's go let's go. Ölüm mesajı çok tatlı bu arada bu silah. Ay AVM'si var.
AVM'si var abi.
Oynadık bunlara direkt. Hiç var ya acımadan rush bak. Bugün arkadaşlar UMP olduğu için full rush. Rush or rush abi. Durmak yok. Önümüze gelene. Ay canı yok. O baygın.
Helal abi.
Son mermilerim dostlar. Duydum.
Yukarıda.
Yukarıda mı o?
Aşağı attı da. Şurada abi.
Hop ben şunu bir çekeyim. MG'si var. Şu MG'yi alacağım. Çünkü UMP'nin mermisi bitecek. Ah AVM MG en sevdiğim iki silah Sezer. Ama alamıyoruz. Bir ses var Sezer solumda.
Önümüzdeki kaldı.
Oğlum öyle mi UMP beste geliyor. Kara Team UMP Challenge.
Aa, öldü abi bu da.
Helal oğlum sana be. Sanırım bu taraf bitti Sezer ama ön tarafta olabilir abicim.
Aynen abi.
25 mermim var, 45 ACP. Onlar ne yapar?
Ha şurada abi, gördün mü?
Gördüm. 20 mermi. Direkt MG'ye geçiyorum dostlar. Şu anlık mermi bulunca devam edeceğim. Sezer full rush abicim. Bugün var ya gözlerimize bakacak delikanlı arıyoruz. Abi herkes fişek falan bulmuş biliyor musun? Bize bak bir de. Tepe mi o Sezer dediğin?
Evet abi.
Direkt tepeye çıktı herif. Klan adını değiştirecek olmamızın birçok sebebi var dostlar. Onları size anlatacağım açık açık. Ve videonun sonunda değiştireceğiz. Bu arada dostlar bu videodan bir saat sonra bildiğiniz gibi Sezer birçok videoda benim yanımda vardı. Hatta vloglarda bile vardı bazı vlog ama hiçbir yerde yüzünü göstermedi. Fakat bu videodan 1-1,5 saat sonra onun kanalında yüzünü göstermiş bir şekilde. Anda burada inanılmaz bir şekilde One Man Squad attı. Ben de yanında o maçı sunmaya çalıştım biraz, hem de izledim. Bebek gibi oynadı bu arada, aşırı heyecanlı maçlar oldu. Aha biraz mermi buldum.
Bir de sakalın vardı abi.
Ha bir de sakalım vardı evet dostlar. O videoda hala eski Vural'ı özleyenler sakallı halimi.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
O videoda bulabilecek. Bu videodan bir saat sonra yayınlanacak. Ben zaten ne derler ona, Sezer'in kanalı aşağı linke koyarım, oradan bulabilirsiniz abi. Ben bu adamı gördüm bu arada. AVM'yi var ya oradan alabiliyor olsaydım, challenge'da olmasaydım içinden geçmiştim bunun. Sezer bizi çekmeye çalışıyor abicim. Kendisi çok zeki. Tek mi sence o peki?
Olabilir abi.
Açıktan oynayalım mı ona? Bizim aim'imize çıkamazsın ulen deyip hadi bakalım.
Olur abi.
Bence çıkamaz. Çok fazla bot taklidi yapıyorsun ama ya. Yani karşında da salak yok ama inşallah solumuz yoktur Sezer. Hiç bakmıyorum bile. Full aim lokum şu an. Evet önümde Sezer. Hop.
Geldim abi sen.
Ya oğlum bırakın bu.
Gel abi. O arka sıkıyor.
Onlar nereden çıktı lan? Sen onu çekebiliyor musun Sezer'im? Oo burası çok kalabalık Sezer.
Çektim abi.
Arka çok kalabalık abicim. Tamam buranın hakimiyetini alalım. Burayı dikkatli oynayalım. Oha arka George Bull da var.
Aynen abi.
Oh 45 ACP var burada bol bol. Ama sen hepsini al.
Değil mi abi?
<laughs> Hani bir tık hani kardeşim bir tık.
<laughs> Ya tamam bekle.
Ben de challenge yapıyorum biliyorsun şu an ikimiz de.
<laughs>
O ne? Adam benim almadığım AVM'yi loot'tan bu topik almış. Bot vurdu.
Keşke mermileri aslında abi.
Hayda. Aa, harbiden ha Sezer. İşte çocuk akıllı abi. Benim aklıma bile gelmedi.
Canıma baksana abi.
O ne? Öldün sen. Vereyim mi sana şey?
<laughs> Ay bak solda bot var. Vursana. İki tane hem de abi. Bir tane şurada, bir tane
Oo tamam. Sen etrafa bak. Bu arada arkamız da gelebilir Sezer bize.
şurada.
Dostlar botları MG ile çekiyorum. Challenge'ımıza ihanet etmiyorum elimden geldiğince. Ahmet!
Bazımız var abi.
Ananı avradını. Çok darlıyor bu. Evet o azımız var. Pozisyon. Şu arka taraf ne yaptı ona bir bakayım. Bu arkadaşlara konteynerlardan girişelim bence. Çok fazla darladılar bizi. Canımız bir tık sıkıldı dostlar. Şimdi yolda ananı avradını korktum lan Ahmet. Bu arada yanlışlıkla Sezer Ahmet dedim sanmayın. Ahmet yanımda. Bir göster kafayı.
Like iste bakayım, nasıl istiyorsun?
Kardeşim like atmayan varsa.
Tamam, önümden çekil oğlum. Adam kalmadı bunlar yüzüne. Bunları vurmak lazım. Lan nereye gittiniz? Pustuklarına yemin edebilirim ya. Gel arabayla info alalım, boşver. Çıkmıyorlar abi. Vallahi arkadaşlar çıkmıyor adamlar. Abi safe zone geldi. En sağda da info. Oo. Arabaya mı binecek o? Ay canı yok. Benim de canım yok. Can basıyorum.
Bas abi işte.
Üçüncü şahıs yapıyor Sezer. Hangarın ağzında.
Sana çıkacak abi.
Bir baygın. Diğeri içeri kaçtı.
Güzel abi.
Bir candayım, bekle. Sakin.
Üç kişiler.
Tamam sakin. Alamazlar baygınını şu an zaten. Bomban varsa atsana.
Yok abi.
Sağına doğru. Arkamda ses var. Bot musun? Arkam vurdum, mermi bitti, MG ile oynayacağım. Problem yok.
Tamam abi.
Baygınlarını çektim.
Tamam abi. Bunun canı bir. Canı bir abi.
Kaçıyor, arka var. Aa, kilimi çaldı bot. Reload'tayım. Arkam soluma geçmiş biri. Burada önümde. Bu da baygın. Oğlum bu nereye kaçtı diğeri Sezer? Pusuyor ya, çok kötü pusuyor.
Alanı ölmüş olmasın da abi.
Olabilir mi öyle bir şey?
Evet abi, canı birdi çünkü.
Hayda. Cidden mi ya? <laughs> Nasıl yani? Alana düştü adam. Abi. Bak AVM'ler bunda aynen. Abi 45 ACP de toplayamadık ki biz bunlar yüzünden.
Attım abi ben sana.
Kaç var sende?
Şu 6 tane attım abi arkaya hemen.
Tamam, yettiği kadar diyeceğiz. Heh, ben konumuza döneyim dostlar. Klan adımızı neden değiştiriyoruz? Birincisi, ben 4 yıl önce bu hesabı ilk açtığımda onu kurmuştum ve açıkçası çok amatör duruyordu. Ayrıca emülatör oyuncularına da mobil oyuncularına da özel klanlarımız olacak. İki ayrı klanımız olacak. Birisi emülatör özel olacak, diğeri ise mobil özel olacak. Bunların detaylı sebepleri var. Bunları zaten açıklayacağım. Ama biraz sürprizi kalsın istiyorum açıkçası. Güzel bir win alalım dostlar. Ardından lobiye döndüğümde değiştirirken zaten detaylıca bahsedeceğim. Bu arada bugün bu videodan sonra Sezer'in videosu var ya, ama bizim yan kanalı da bir farklı hani oyun kanalı açtık. Oraya da ilk video geliyor, haberiniz olsun.
Buradan buluruz.
Üçüncü seviye kaskın kırılmış. Ha, şunu söyleyeyim. Bence böyle bir devam et biraz. Sonra böyle takılırsın.
Oğlum çek şunu ya. Çok kötü. Lan çek. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yaptın lan?
Çeke oturuş yapıyor.
Allah seni ne yapmasın. O ne oğlum?
<laughs>
E öl. Lan öl. Bu ne? Sezer ölmüyor bu adam.
Şuraya sıkarsan ölür abi. Şuraya değil mi?
Tam oraya mı?
Aynen. Aşağısına biraz aşağısına abi.
Yalan söylüyorsun. Kandırdın beni.
Abi dürbün tak dürbün.
Ben açıktan rushlıyorum, bu adamı öleceğim. Ben bu adamı ölmeye gidiyorum Sezer. Sen bana yalan söylediğin için ölmek istiyorum Sezer.
Hayır abi.
<laughs> <laughs> O niye öyle oldu ya? Bir sıkamadım falan abi. Garip bir şeyler oldu. Ama benim mermisi bitti. Ağzına tükürdüm. Oğlum adam kalmadı. Bu nasıl maç? Arkadaşlar çok hızlı yok ettik ve adam kalmadı. Bu ne lan? Vallahi oyun o kadar hızlı bitti ki 10 dakikada oyunu bitirdik dostlar. Hani sanki hızlı maç dersin ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Oo, buradalar buradalar buradalar. Kardeşim full rush diye söz verdik.
Aa gördüm abi.
Full rush atacağız. Yapacak bir şey yok. Hop. Geldim. Smoke'ların içinden gidelim. At smoke'larını abi. Direkt girelim bunları.
Ha smoke abi.
Sol kapıyı atabilirsin bir tanesini, ben atmadım. Bayağı vurdum ona. Sen canını bas. Koş abi.
Galiba bunlar arkadaş şeyler abi. Sol yukarıda adam.
Bu öldü. O da öldü. Evet, bu sol tepede adam. Vallahi arkadaşlar full rush oynayınca da ayrı bir zevkli oluyor yemin ederim. Hani özellikle oyun tarzının A'dan Z'ye bildiğim Sezer de yanımda olunca tabii apayrı oluyor. Bayağı keyifli bir maç oldu ama çok kısa sürdü.
<laughs>
Oo Sezer, onlar ne? Zıplıyor mu onlar?
Zıplıyor aynen abi.
Hayda parti. 3 onlar zaten galiba. Hayda. Ya kardeşim. <laughs> Oo sete bak sete. Sete de çok güzel ha. Kardeşim ne yapıyorsunuz ya?
Selamünaleyküm abi. İyiyiz abi, sen ne yapıyorsun?
İyi de
İyi abim, biz de video çekiyoruz.
Ee,
<laughs> Eyvallah kardeşim benim.
kolay gelsin.
Bu Victor Reis niye soyundu böyle ya? Ya. Victor korkutma beni he. Of gözlere bak ama. Gözleri görüyor musun?
Serdar. Ah.
<laughs> Yeter yeter. <laughs> Veysel, Enes ve Hasan dostlar, güzel bir karşılaşma yaşadık. Buradan onlara tekrardan selam olsun. O zaman ben müsaadenizle bomba çekiyorum. Yarın kendinize bakabilirsiniz.
Tamam.
<laughs> Bu arada yarın yani videoda izlerken şu anda söylemek istediğiniz bir şey varsa söyleyebilirsiniz. Onu duyarsınız videoda mantıken, bak 200 IQ.
arkadaşlar, videoyu izleyen herkes kanala abone olsun.
Adam ya.
Videoya like.
<laughs> Adam. Çok teşekkür ederim. Çok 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 sağ olun.
Herkese.
Eyvallah. Valla dostlar 2356 hasar vurmuşuz. Gerçekten en hızlı biten Erangel'lardan birisi diyebilirim. Şimdi gelelim konumuza abi. Yani neden diye soracak olursanız dostlar, kesinlikle zaten bu zamana kadar yapılması gerekiyordu abi. Kendimize, yanımıza daha sadık ve sadakete önem veren takım arkadaşları bulmak için belki de. Doğru değil mi Sezer'im?
Aynen öyle. <laughs>
<laughs> Her neyse bunu yapacağız. Biz böyle tamamen şu anda klancı dostlar bir değişime gidiyoruz açıkçası. Hemen şöyle bir ben önce şu ismi bir değiştiriyorum. Vay be, gelip geçen günler. Bu arada arkadaşlar İstanbul'da bir kar yağıyor, inanılmaz. Konumuzla ne ilgisi var bilmiyorum. Kameraya bakınca aklıma geldi. <laughs> Kameraya baktım, arkamda gördüm. 4 yıllık klan ismimizi dostlar PUBG Mobile'in de 4. yılına 5 gün kala artık değiştirmenin vakti geldi. Çünkü Vural Üzül YT Bence çok amatör duruyordu. Geç bile kaldık diye düşünüyorum. Her güzel şeyin bir sonu vardır dostlar ama bu güzel de değil daha. Bu hiçbir neresinden tutsan olmuyor mu? <laughs> Öyleyse dostlar artık yeni klan ismimiz vatana millete hepimize hayırlı uğurlu olsun. Herkes okey.
Hepsi abi, dur dur.
Ne oldu Sezer?
Hepsini büyük ama.
<laughs> Söyle.
<laughs>
Söyle.
Hepsini büyük yapsan daha güzel durmaz mı abi?
Hepsini büyük yapsam daha mı güzel durur?
Aynen.
Bir garip durdu lan.
Escort gibi oldu.
<laughs>
Kara
Escort gibi, kara
Şey
escort.
eskort gibi oldu. <laughs> Niye böyle bir garip durdu lan Sezer?
Escort.
Yok ya.
Kara eskortlar gibi. Sezer gördün mü?
yapsana en son hepsini.
Senin dediğin gibi böyle abicim, daha mı iyi? Hepimiz için hayırlı uğurlu olsun dostlar ve
Oh, I'ma light this shit up.
zınk. Hadi bakalım. Vallahi arkadaşlar zamanı gelip geçiyordu bile. Şimdi oturup konuşalım neden böyle yapıyoruz. Bununla ilgili büyük sürprizler var ama ben kaba taslak bir bahsedeyim. Öncelikle dostlar buradan scrim vesaire tecrübeleri olan, bu oyunu çok uzun yıllardır oynayan böyle çılgınlar gibi bizim Sezer'e böyle sayı vermeyecek emülatör oyuncularına sesleniyorum. <laughs> Bu da var ya imkansız anasını diyeyim. Böyle bir adam nasıl bulalım? Bu arada arkadaşlar bir gün Sezer'le vs atmak istiyorum. Sezer beni yener misin lan sen?
Yok abi.
Babayı yenemezsin, yenebilir. Çok büyük ihtimal yenebilir. Bir gün atmak istiyorum. Her neyse, işin şakası bir yana dostlar, Discord'umuza gelin. Emülatörle mobili ayırıyoruz abi. Bir klan daha açacağız. O da Kara Mobile olacak. Yıllardır bu klanda olan dostlarım var. Biliyorum şu anda bu videoyu izliyorsunuzdur. Lütfen bunu bir ayrımcılık olarak görmeyin. Ben kendime sırf böyle görmeyin diye bir hesap daha alacağım dostlar. Ve o benim mobil hesabım olacak. Mobil videolarını bildiğiniz gibi çektiğim bir hesabım olacak. Böyle ölüm mesajı falan bir hesap alacağım. O hesabım da o klanda duruyor olacak. Orada da burada da aktif olacağım. Yalnızca emülatör ve mobil tarafımızı ayırıyoruz. Bunun da bir sebebi var. Öncelikle şu anlık tam olarak şu anda dediğim gibi emülatör oyuncuları Discord'a gelip kesinlikle başvuru yapmayı unutmasın. Çünkü çok hızlı bir şekilde dolabilir benim bu videoyu attıktan sonra. Bir de Discord'umuzda dostlar akademi bölümünü oluşturuyoruz. Emülatör oyuncuları için özellikle mobil tarafında da aynı şekilde. Yine orada da alt ekipler olacak. Oradan biz bakıp görüp anlayıp öğrenip ana ekibimize transfer etmeyi düşünüyoruz dostlar. Böylelikle beraber çok daha güzel şeylere imzalar atabileceğimizi düşünüyoruz. Değil mi Sezer?
Aynen öyle abi.
Aynen öyle kardeşim. Artık zamanı gelmişti. Kara Esports hayırlı uğurlu olsun. Ne kadar şu an resmiyete dökülmese de adı tatlı durdu bence. Şöyle <laughs> ne oluyor? <laughs> Belediye başkanı falan da gelseydi keşke kurdele keserdi. Aa, keşke kurdele getirip kesseydik bu videoda ya. Ulan. Ne malız ne malız amına.
Aa, ortasında kesek ortasında. <laughs> Dur dur.
<laughs>
Kesek ortasında.
Kurdele mi var evde?
Dur dur.
Ne dur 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 dur. Duruyor duruyor bakıyor dur dur. Ne dur ama?
Vardır vardır.
Acaba nickimizin ortasına da şunu mu koysak lan? Eğer <laughs> onu yaparsam buradaki herkes bana küfür edebilir. <laughs> Ve düşün, burada olmayan bizi sevenler o kalsın.
Hoca.
Şimdi kimseyi boşuna UC zahmetine sokmayalım. Ama ileride düşünülebilir. İleride düşünülebilir abi.
Aynen öyle abi.
Sezer araya X koyalım abi diyordu. Onu da kabul etmemiştim. Yine aynı şeyden dolayı bu arada yani. Ücretsiz olsa bu arada yapardık ama ücretli olduğu için kimseyi boşuna masrafa sokmayalım abi. Buradan şu anda klanımızda, bu klanda var olan dostlarıma sesleniyorum. Ben zaten Discord'da hepimizi toplayıp ortak fikirle herkesin mikrofonu açık bir şekilde konuşacağız. Dediğim gibi kesinlikle bir ayrımcılık yok. Hala biziz. Burada bak senelerdir kurduğum günden beri olan isimleri görüyorum. Hiçbir problem yok. Kesinlikle lütfen yanlış anlamayın. Dediğim gibi zaten bu ayrımı yapmadan önce Discord'a geleceğim ve birlikte konuşup ayarlayacağız. Haberiniz olsun. Diyeceklerim bu kadar dostlar. Oğlum çok güzel durdu lan şurada Sezer. Bak kameramı kapatayım.
Aynen abi.
Oğlum çok güzel durdu lan. Yakıştı bak.
Harbi kibar durdu ha.
Gerçekten baya baya yakıştı dostlar. Samet abi de nasıl durmuş ona da bakalım şuradan. Samet abi şu an diyor ki ne oluyor lan bu klanda? <laughs> Samet abi de durmamış, görünmüyor. <laughs> Samet abiye bir soralım ama. Vallahi abi videodayım şu an. Senin yorumlarını almak istedik. İsim nasıl durdu diye. Biz çok beğendik bu arada.
Abi çok tatlı durmuş.
Vallahi tatlı durdu.
Noktayı değiştirsek mi acaba?
Noktayı mı? Yok abi, o çok iyi durdu bence. <laughs> Samet abi birçok şey denedik.
Nokta mı? <laughs> Bilmiyorum, alakası yok.
En tatlısı bu duruyordu abi. Hazır dostlar, uzun zamandan sonra Samet abiyi de siz videoda görmüşken o zaman Samet abiden de bir kulüp pusu sözü alalım.
Kayda geçmesin bu söyleyeceklerim.
Evet, dinliyoruz.
Yani bunu en son bir yıl oldu herhalde konuşalı. Biz peyderpey yılda bir bunu düşünüyoruz ama uygulamaya geçiremiyoruz bir türlü. Artık Vural'a yorumlarda ne şekilde iletirseniz Vural'a bağlı. Benlik bir durum yok aslında.
<laughs> Tamam, sen sözünü veriyor musun?
Benim için her türlü sıkıntı yok.
Sen sözünü ver, Samet abi sözünü veriyorsa ben de veriyorum anasını satayım. Bu hafta desek olur mu olmaz lan sanki bana.
Olmaz ha. <laughs> Bir de sen abi nasıl yetişiyor?
Bakayım bugün ne? Aa oğlum bugün pazar zaten.
Haftaya pazar olur.
Önümüzdeki yeni hafta.
Haftaya pazartesi.
Oğlum gün vereme. Önümüzdeki yeni hafta boyunca bir gün.
Önümüzdeki bir dahaki ay. <laughs>
Ya biz çakacağım bir tane sana. Önümüzdeki yani burada çakayım.
Ahmet orada değil mi? Ahmet'e bir çaksana bir. Yani çakacağım değil mi? Harbi çakacaksın yani.
Ağzına çaktım. Önümüzdeki dostlar, yani şu anda siz bu videoyu pazar günü izliyorsunuz. Pazartesi, salı, çarşamba, bu hafta içerisinde bir söz verelim o zaman. Var mı abi video demek istediğin bir şey?
Heyecanlandım şu an ya. Böyle şeyler yapma bana aniden.
<laughs> Likes de bari.
Ne?
Likes de bari.
Kapat işte, kapat.
<laughs> İyi tamam. Önümüzdeki günlerde dostlar zaten bu değişimle ilgili çok daha güzel şeylerle karşınızda olabiliriz. Haberiniz olsun. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Çok güzel bir gameplay çıkarttık bence Sezer'le. Dediğim gibi dostlar, bugün bu videodan birkaç saat sonra Sezer'in kanalında, zaten aşağıda Sezer'in kanalı linki olacak. Sezer'in yüzünü gösterdiği ve burada bakın bu koltukta benim bilgisayarda attığı bir One Man Squad var. Ben de aha da bak tam şu Ahmet'in oturduğu yerde oturup onu seyrettim. Ve ayrıyetten ikinci kanalımızı biliyorsunuz, farklı oyunlar attığımız o kanalda açıldı ve onun ilk videosu da yine bugün girecek. Haberiniz olsun. Videodan çıkmadan birer like atmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.